ahmaklık nedir? Sual, ahmak kime denir? Ahmaklığın çaresi var mıdır? Cevap, aklı hiç olmayana deli denir. Aklı olup da aklını kullanmayana veya kullanamayana ahmak denir. Ahmak, aklı az, görüşü kısa, basiretsiz, kötü huylu kimsedir. Kârını ve zararını iyi düşünemez. Hikmet, iyiyi kötüden, hakkı batıldan ayıran kuvvettir. Hikmetin lüzumundan az olmasına ahmaklık denir. Ahmak, hayrı, şerri birbirinden tam ayıramaz. Alimler buyuruyor ki, Ahmakla arkadaşlıktan sakın, çünkü sana iyilik edeyim derken zararı dokunur. Hazreti Ömer Dişiyle tırnak uçlarını ısırmak ahmaklık alametidir. Hazreti Ali ahmaklar arasında bulunan horlanır, alimler arasında bulunan hürmet görür. İmamı Caferi Sadık. Dünyayı ele geçirmek için ahireti, dinini vermek ahmaklıktır. Yaratıkların en ahma nefstir. Çünkü her isteği kendi aleyhinedir. İmam-ı Rabbani Kaza borcu varken nafile kılmak ahmaklıktır. Hazreti Ebubekir Seyit Abdülkadir Geylani. Ahmaklığın alameti kendi ayıbını bırakıp başkasının aybıyla uğraşmaktır. Sırrı Sekati. Ve ma cevabül ahmakı ille sükût. Yani ahmağa verilecek en güzel cevap ancak sükûttur. İbni Hibban. Nefsin arzuları peşinde koşan ahmaktır. Muhammed Masum Faruki. Hatasında ısrar eden ahmaktır. Seyyid Abdülhakim Arvasi. Hikmet ehli de buyuruyor ki, Aklı olan karı koca birbirini üzmez. Hayat arkadaşını üzmek, incitmek ahmaklık alametidir. Akıllıyla istişare galibiyet, ahmakla istişare mağlubiyettir. Ahmağın kalbi ağzında, akıllının dili kalbindedir. Yani ahmak sır saklayamaz, akıllı sırrı ifşa etmez.'' ahman üç alameti vardır. Farzlarda tembellik, abeste iştigal ve yaratıklara eziyet etmek. Günah işlemeye devam eden kimse unutkan olur, ahmaklaşır, aklı da azalır. Aklımız sınırlıdır. Aklın eremediği şeyleri akılla anlamaya kalkışmak ahmaklık olur. Ahma nasihat kâr etmez. Hadis-i şeriflerde de buyuruluyor ki, Akıllı nefsine uymaz, ibadetlerini yapar. Ahmak olan da nefsine uyar, günah işler, sonra da Allah affeder diye ümit eder. Akıllı Allah'a ve peygamberine inanıp ibadetini yapan kimsedir. Günah işleyenin aklı gider, bir daha geri dönmez. Ahmak ahmaklığından, fasıkın günahından daha büyük sıkıntıya düşer. Ahmak olanla ilgini kes. Akşamüstü uyumak ahmaklıktır. Sofradan düşen kırıntıyı yiyen fakirlik görmez. Çocukları da ahmak olmaz. Mümin sert değildir. Yumuşaklığından dolayı ahmak zannedilir. Ahmaklığın en kötüsü Müslümanlığı bırakıp başka dine meyletmektir. Ahmaklığın çaresi var mıdır? Önce İslam alimlerinin ahmaklık hakkındaki sözlerinden bazılarını bildirelim. İnsanların en ahma zekasına en çok güvenendir. İnsanların en akıllısı da suçu kendinde arayan ve bilmediklerini alimlere soran kimsedir. Salih amel işlemeden yani cehennem tohumu ekip cennet beklemek ahmaklıktır. Fen bilgilerini iyi öğrenen aklı başında bir kimse yalnız düşünmekle Allah'ın var olduğunu anlar, bir yaratıcının varlığına inanır. Eseri görerek müessirin, yani eseri yapanın varlığını anlamamak ahmaklık olur. İyiye ihanet edince, kötüye iyilik edince, akıllıyı sıkıntıya sokunca, ahmağa acıyınca şerlerinden sakın. Soyuyla övünmek ve kibirlenmek cahillik ve ahmaklıktır. Kabil, Adem aleyhisselamın, Kenansa, Nuh aleyhisselamın oğluydu. Fakat kafirdiler. Babalarının peygamber olması, bunları küfürden kurtarmadı. İnsanın övündüğü soyu, bir avuç toprak oldu. Toprakla övünmek akla uygun olur mu? Onların salih olmalarıyla övünmek yerine, onlar gibi salih olmaya, onların yorunda bulunmaya çalışmalıdır. Kadınların çoğu, güzellikleriyle kibirlenirler. Halbuki güzellik insanda kalıcı değildir. Çabuk gider. İnsana mülk olmaz. Ariyet emanet olan şeyle kibirlenmek ahmaklıktır. Nefsine de ki ey nefsim akıllı olduğunu iddia ediyor ve sana ahmak diyenlere kızıyorsun. Halbuki senden daha ahmak kim var ki ömrünü boş şeylerle gülüp eğlenmekle geçiriyorsun? Senin halin şu katile benzer ki Polislerin kendisini aradıklarını ve yakalayınca cezalanacağını bildiği halde tedbirsiz dolaşıyorsun. Bu ahmaklık değil mi? Üstünde akrep olan bir kimse o akrebi üstünden atmaya, onu öldürmeye çalışmayıp da başkasının yüzüne konan silekleri kovalamaya çalışması ahmaklıktır. Bir ahmaklık hikayesi şöyledir. Ormanda bir ayının ayağı kütük arasına sıkışmış kurtaramıyormuş. Birisi bunu görüp ayının ayağını kütüğün arasından çıkarmış. Ayı da kendisine iyilik eden bu adama ormandaki arıların yaptığı petekleri alıp getirmiş. Adam balı yiyince orada uyuya kalmış. Fakat sinekler adamın yüzüne konarak rahatsız ediyormuş. Ayı ise adam rahat uyusun diye sinekleri kovuyormuş. Bakmış kovmakla gitmiyor, sinekleri öldüreyim bari diye kocaman bir taş alıp adamın yüzüne konan sineklere vurmuş sonucu tahmin ediyoruz. Ayı ahmak olduğu için, sinekleri öldürmek için vurduğu taşın adama zarar vereceğini düşünememiş. Ahmak olmamak lazım. Kendisini ebedi tehlikeye atan akıllı olamaz. Ahmaktır. Kur'an-ı Kerim'de mealen, düşünmüyor musunuz ikazı çok geçer. Hadis-i şerifte, aklı olmayanın dini de yoktur buyuruldu. Ahmaklığın tek kelimeyle tarifi, akılsızlıktır akılsızlıksa doğuştandır. Kaza, kader konusudur. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Her şey Allahü Teala'nın takdiriyledir, akıl ve ahmaklık bile. Hz. İsa, körleri iyileştirmek, ölüleri diriltmek zor gelmedi. Ama ahmağa doğru sözü anlatamadım buyurdu. Ahmaklıkta cahillik de vardır. Cahilliğin ilacı ise ilimdir. Ahmak, Hak ile batılı ayıramaz ve daha başka zararlar yapar. O halde hakla batılı ayıran ve faydalı şeyleri bildiren ehli sünnet alimlerine tabi olan ahmaklığın zararından kurtulur. Ahmaklar bir adada mahsur kalmış insanlara benzer. Bunlar kendi imkanlarıyla sahile çıkamaz. Tecrübeli bir kaptanın gemisine binerlerse sahile kavuşurlar. Binmeyen sahile çıkamaz. Onun için alimlere uyan kurtulur. Hadis-i şerifte de alimler rehberdir, alimlere uyun buyuruldu.